300 Hz ekran, RTX 3080 ekran kartı ve Ryzen 5000 işlemcili 2021 model bir dizüstü bilgisayarı test ediyoruz bugün.
Asus yine bütün tuşlara birden basıyor. Bakalım ne var karşımızda.
Asus'un ROG Strix Scar 17 model dizüstü bilgisayarına bakıyoruz Ali. Bugün G733QS model bizim test ettiğimiz.
Evet, bunda Ryzen 9 5900HX işlemci 8 çekirdekli ve hız aşırtmalı olarak geliyor. Üstüne sıvı metal termal macun uyguluyor Asus. Asus'un zaten ROG serisinin bu yıl en önemli, en sevilen özelliği bu sıvı metal. Normalde laptopa kendiniz uyguladığınız zaman arıza çıkma ihtimali var ama fabrikada yaptıkları için bu işi geçtiğimiz sene gördük ki mükemmel çalışıyor ve sıcaklıklarda çok büyük farka. Kimi yerde 10, kimi yerde daha fazla derece farka yol açıyor hocam.
Evet, 10 dereceye kadar fark edebiliyor ve Asus bu sıvı metal macunu uygulamak için özel bir cihaz geliştirmiş. İşlemcinin üzerine eşit bir şekilde uyguluyor bunu.
Çünkü bu işlemciler tamam çok güçlü ama bu işlemciden ekran kartından alabileceğiniz güç ne kadar soğutabilirseniz o kadar oluyor. Ve bu bilgisayarı böyle bir formda yapıp da iyi soğutabilmek ve fan sesleriyle ortalığı mahvetmemek için doğal olarak sıvı metal gibi şeyler kullanmanız gerekiyor ama sadece bu Ryzen'ın 5000 serisinin laptoplara gelmesi değil olay. Bütün tuşlara bastı dedik ya. Ekran kartı da 3080. Hani şimdi 3000 serisi laptoplara ne zaman gelecek diyordunuz? Geldi. Burada.
Evet, o yüzden 2021 model olduğunu söyledik. 16 GB bellek ihtiva ediyor sadece ekran kartı tek başına. Sisteminde 32 GB DDR4 3200 MHz frekansla çalışan bellekleri var.
Asus özellikle yüksek frekanslı bellekleriyle işlemciyi daha da iyi bir şekilde destekliyor. 32 GB olması zaten bunun oyun dışında iş içinde kullanabilmesine imkan sağlıyor. Burada 17.3 inçlik ekranımızda da 300 Hz tazeleme hızı var. Elinizi fareye koyduğunuz anda yüksek hertzli ekranların hızını hissetmeye başlıyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Masaüstü bilgisayarda ekranı değiştirebilirsiniz ama laptopta ekranı değiştiremiyorsunuz. En fazla harici ekran bağlayabiliyorsunuz.
Depolama konusunda da 2 tane 1 TB SSD'nin RAID modunda çalıştığını belirtelim. Muazzam hızlara ulaşabiliyorsunuz.
Kesinlikle. Şimdi biz test için aldık tabii ki. Standart prosedür formatladık, sürücüleri kurduk, her şeye bir baktık. RAID'i o esnada bozmuş olduk. 2 tane 1 TB disk olarak kullandık. Çok da kritik değil zaten. SSD'lerin hızını gördüğünüz zaman anlıyorsunuz bunu. Ama bizim buradaki odağımız oyun ve oyun testleri Recep. Oyunlarda 3080 ekran kartı Bu hız aşırtmalı işlemciyle kaç FPS veriyor? Herkesin soracağı soruya damardan girelim.
Ali, Apex Legends ile başlıyoruz. 1080p Very High ayarlarda FPS kilidini kaldırdık. Minimum 116, ortalama 180, maksimum 250 FPS.
%1 FPS 122, binde 1 FPS 104, %1 ve binde 1 FPS için aşağıda bir bağlantı var. Öğrendiğiniz zaman FPS değerlerine bir daha eskisi gibi bakamayacaksınız.
Assassin's Creed Valhalla ile devam ediyoruz. 1080p Ultra High ayarlarda oyunun bize sunduğu en yüksek ayarlar minimum 41, ortalama 70, maksimum 116 FPS elde ediyoruz.
Recep, 3080 ekran kartı varken neden 1080p testi yapıyorsunuz diye soranlar olacak. Öncelikle işlemcinin bir darboğazı var mı yok mu onu görmek istiyoruz. 3080 ile bu işlemci ne veriyor onu anlamak için. İkincisi, burada karşımızdaki panel 1080p, yani laptopun kendi doğal çözünürlüğünde bir kullanıcının alacağı FPS'yi görmek istiyoruz.
Kesinlikle oyunların içerisinde de DSR'ı açmadığınız sürece zaten 1080p en yüksek çözünürlüğünüz olacak.
Assassin's Creed özellikle işlemciye yüklenen bir oyun ve burada FPS değerlerinin çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Bütün AC oyunları için hemen hemen geçerli. Peki CSGO'yu en düşük ayarlarda açarak bu darboğazı ya da işlemcinin bu ekran kartına ne verebileceğini daha iyi görebilir miyiz?
Ali, görebiliyoruz, ortalama 272 FPS elde ettik.
Maksimum 511 FPS oldu. Maksimumdaki rakamlar hep etkileyici. Biz oraya çok takılmıyoruz. %1000'deye bakıyoruz. Yüzdelik değerimiz 142, bindelik değerimiz 71 oluyor. Yani Counter-Strike Global Offensive'de 1080p en düşük ayarlarda özellikle işlemci, ekran kartı kullanımına baktığınız zaman evet 3080'in tam gücünü 1080p'de Counter-Strike Global Offensive gibi oyunda kullanmıyorsunuz.
Kesinlikle.
Öte yandan ekran kartınız tam güç çekmediği için sistem daha az ısınıyor, daha az ses yapıyor ve daha az enerji tükettiği için daha tasarruflu oluyor. Üstelik oyunda aldığınız FPS değerleri de çok yüksek. Yani eski oyunları oynarken güçlü bilgisayarı acaba harcıyor muyum diye düşünmeyin. Kesinlikle harcamıyorsunuz. Çünkü artık akıllı sürücüler, akıllı algoritmalar var. Güç tüketimini düşürdüğü için daha iyi bir deneyim elde edebiliyorsunuz.
Evet, Cyberpunk 2077 ile testlerimize devam ediyoruz. En son 5.4 GB'lık 1.1 yamasıyla test ettik oyunu. 1080p Ray Tracing Ultra ayarlarda ortalama 68 FPS.
Recep, bu oyunda çok sorun olduğu için çok eleştirildi. Bir yerin dibine gömülüyor, bir göklere çıkartılıyor. O önemli değil. Sonuçta testlerde Ray Tracing'i Ultra'da açmışsın. O benim dikkatimi çekiyor. Ortalama 68 ama maksimum 183. Yani oyunda aslında FPS'nin sahneye göre çok değiştiğini söyleyebiliriz. O yüzden %1000'ye baktığımız zaman %1 51, binde 1 47. Yani FPS düşüşü olmaması aslında Cyberpunk'ı artık stabil bir şekilde oynayabilmemiz için çok önemliydi. Bunu elde ettik.
Kesinlikle.
Fakat bu en son yamalardan bir tanesinde oyunun ana hikayesini bitirmeni engelleyen yeni bir hata çıktı. <laughs> Onu da söyleyeyim. O kesinlikle ne ekran kartını ne işlemciyi ya da laptopu üretenin bir suçu değil. Tamamen oyun geliştiricilerle alakalı.
Evet, onun için de bir çözüm vermişler ama biraz meşakkatli bir çözümmüş gerçekten.
Ona da Technopat.net'te bakabilirsiniz. Death Stranding'e dönelim. Güzel kodlanmış bir oyun.
Evet, 1080p çok yüksek ayarlarda test ediyoruz. Minimum 99, ortalama 120, maksimum 138 FPS.
%1 FPS'miz 90, binde 1 FPS'miz 77 olmuş. Bir de bakalım dedik PUBG'ye. PUBG'de gerçekten bir FPS'miz coşacak mı?
1080p Ultra'da ortalama 136 FPS.
Minimumlara baktığımız zaman yine %1 87, binde 1'de 53 olmuş. PUBG'de de hiçbir takılma olmadan aktık gittik. Peki Red Dead Redemption 2'de sinematik bir deneyim elde edebilir miyiz diye de baktık. Onda da 1080p Ultra'da ortalama 77 FPS elde ettik. Gayet güzel. Maksimumda 157'ye kadar çıktık ama ortalamayı hep baz alıyoruz.
Evet Ali, 60 FPS zaten bizim için şu anda akıcı değer. 77'ye çıkmak gayet güzel.
Red Dead Redemption 2'de zaten daha fazlasını 100'lü 200'lü FPS'leri pek göremiyorsun Recep. Yani o şartlar pek denk gelmiyor. Çok sinematik, çok güzel bir oyun ama FPS'si hep birbirine yakın seyrediyor testler arasında. O dikkatimi çekiyor. 60 ile 77 arası fark aslında çok büyük bir fark. Diğer testlere baktığımız zaman bu oyun için.
Wolfenstein Youngblood ile devam ediyoruz. 1080p Mein Leben yani en yüksek ayarlar. Burada hem Ray Tracing hem de DLSS devreye giriyor. Minimum 15, ortalama 128, maksimum 184 FPS elde ettik.
Bu oyun gibi daha çok yeni nesil oyuna ihtiyacımız var. Çünkü motoru çok güzel çalışıyor. Bir de eskilerden, nostaljilerden bir zamanlar bütün ekran kartlarını test ettiğimiz bir oyuna geri döndük. 6 çıkana kadar GTA 5.
Evet abi, GTA 5 açar mı? Bu soruyu da cevaplayalım. 1080p Ultra ayarlarda MSAA X2 ve TXAA devrede, minimum 70, ortalama 117, maksimum 170 FPS elde ettik.
%1 FPS'miz 73, binde 1 FPS'miz 57 oldu. Yani Recep 1080p'de baktığım zaman 180, 70, 272, 68, 120, 136, 77, 128 ve 117 ile oyuna göre çok farklılık gösteren performanslar görüyorum. Oyunların grafiklerine göre kesinlikle değişiyor. Kullanıcıların burada görebileceği şeyler ne? Bu işlemci ve bu ekran kartı bu oyunlar için fazla mı, az mı?
Ali, biraz fazla kalmış 1080p çözünürlük için bunu diyebiliriz.
Yani yüksek hertz ve yüksek özellikle FPS almak için bu ikisini bir araya getirdiklerini görebiliyoruz. Çünkü oyuncular tepkisel bir oyun deneyimi istiyor.
Evet. Kesinlikle.
Ve aslında burada artan şey sadece FPS olmuyor. Burada Nvidia'nın masaüstü ekran kartlarında da biz gecikme ölçümleriyle en sonunda şunu gördük ki yeni 3000 serisi olsun, yeni nesil ekran kartları Nvidia'nın bu en son sürücüleriyle birlikte oyunlarda çok tepkisel hale geldi. Yani gördüğüm FPS'nin artık 120'den 140'tan sonra öneminden çok ekran hertzi yüksek, tazeleme yüksek olduğu için tepki çok iyi veriyor. Oyunun grafiklerini kısarsan işlemci bunu kaldırabiliyor. Ama yine de şunu görüyorsun, 3080 kesinlikle aşırı güçlü bir ekran kartı Recep.
<laughs> Evet, fazla güçlü kalmış Ali.
Fazla güçlü. Yani AMD'nin Ryzen 9 5900HX'i için de umutlarımız çok yüksek. Tek çekirdekte biliyorsun 5000'de inanılmaz bir yol kat etti AMD.
Evet.
Nihayet böyle herkes mutlu oldu. Evet, 5000 serisiyle birlikte 3000'den sonra AMD böyle iki nesil birden atladı gibi oldu.
Evet, doğru. Ali, bence buradaki en güzel değerler sıcaklık açıkçası. Yani işlemci beklediğimizden daha serin çalıştı.
CPU'nun ilk testte maksimum 90, ortalama 85 derece olmasına nasıl serin diyoruz? Yorumlarda buna deliren insanlar görüyorum. <laughs> Neye göre, kime göre konuştuğumuz anlaşılmadığı için şimdi diğer testleri de bir söyleyelim. 76 derece ortalama, 70 derece ortalama, 75 derece ortalama, 85 derece ortalama gibi değerler var.
Şurada şu gördüğümüz değer 70 ortalama, 75 ortalamaya genelde çoğu oyunda yaklaşırken bazı oyunlarda 80-85 oluyor. Yani bu değerler niye iyi olsun Recep? Özellikle CPU sıcaklığında soruyorum.
Ali, öncelikle ben sana AMD'nin resmi açıklamasından bahsetmek istiyorum. AMD şunu söyledi. Ryzen 5000 işlemcilerin 95 derecede çalışması normaldir.
Evet, şimdi normal midir peki Recep?
95 derece evet yüksek bir değer, fakat bizim daha önce incelediğimiz dizüstü bilgisayarlar 95-97 derecelere çıkıyordu. Buna rağmen o değerlerde herhangi bir FPS düşüşü yaratmıyordu. Bugün artık 85 derece ortalamaya inmişiz. Yani nereden baksan bir 10 derece daha serin çalışıyor cihaz önceki nesillere göre.
Bir de önceki nesilde şöyle bir şey oldu. Masa üstünde biz bunu gördük. Yani AMD'nin 1000, 2000, 3000'lerini inceledik. Bir de 5000'lerine de şimdi baktık, test ettik, inceledik. 5000'lerde performansı biraz fazla abartmışlar. Performans o kadar artmış ki 7 nanometre olmasına, enerji verimliliği yüksek olmasına karşın artık daha çok sıcaklık üreten bir işlemci var karşımızda. Hem masa üstünde hem diz üstünde Recep. Şunu görüyoruz, yani bu kasa ve sıvı termal macun olmasaydı bu işlemciyi değil hız aşırtmak, Asus bir de burada o kadar güveniyor ki üzerinde hız aşırtma yapmış.
Evet, gerçekten.
Yani frekansları ekstra yüksek bir işlemciyle karşı karşıyayız burada. Yükselebiliyor gerçekten de. Öte yandan diğer kasalarda bu sıcaklıkları görmemiz biraz hayal gibi geliyor. 105-110 derecelik çok fazla laptop çıkacak. Eğer bu işlemciyi normal bir kasada kullanmaya kalkarsan yani teoride 120 olur, pratikte throttle olur, frekans düşer. Yine 105-110'da kalırsın gibime geliyor. Farkı görüyorum yani arada.
Evet Ali, hiçbir oyunda %1 ve binde 1 FPS değerinde devasa bir düşüş görmedik. Hepsi gayet yerinde, hepsi gayet güzel, stabil çalışıyor. Sistem olmuş, hem GPU sıcaklığı düşük hem de işlemci sıcaklığının düşük olduğunu söyleyebiliriz.
Ayrıca RGB'si, süsü, kasa kalitesi, diğer bütün <laughs> özellikleri de yerinde. Yani işin artık gülüyoruz ama böyle bir oyuncu kasası almanın güzel yanlarından bir tanesi de elinin altına sağlam bir malzeme, iyi bir kasa hissetmek. Ve özellikle oyun oynarken buradaki klavye bölümünde bu sıcaklıkları kesinlikle hissetmemek. Yani elimizi klavyenin üzerine, kasanın üzerine getirdiğimiz zaman rahat bir oyun oynayabilmek. Wi-Fi 6 olsun, diğer özellikler olsun, onlara değinmiyorum. Bu ROG sistemde hem süsleme hem teknik anlamda Asus gerçekten dediğim gibi bütün tuşlara basmış.
Evet.
Şimdi tabii bu değerleri bilmeyenler, sıcaklık değerlerinde ya da işlemci değerlerinde önceki nesillerde karşılaştıramayanlar yanlış yorumlayabilir. Onun hiçbir önemi yok çünkü standart olarak bütün bu testlerin zaman içerisinde birikmesiyle birlikte hangi sistemin hangi sıcaklıkta olduğunu çok rahat göreceksiniz. Ekran kartı sıcaklıklarını da yorumlayalım. Bakıyorum 83, 73, 62, 82, 76, 83, 81, 68, 75 dereceler var. Yani bunun ortalaması ne diyebiliriz? Kafadan baktığım zaman 75-80 dereceler. Hani 80'i ortalama olarak alabiliriz. Tam toplayıp bölmedim şu an ama tablosu zaten makalede var. Kendiniz bakabilirsiniz.
Ali, bu zaten bazı masaüstü bilgisayar ekran kartlarında gördüğümüz sıcaklıklar. Bunun laptopla elde edilmiş olması bence yine bir başarı.
Yine iyi soğutması var. Laptoplardaki beklentiniz masa üstünden biraz farklı olmalı. Onu zaten baştan beri söylüyoruz.
Evet.
Fakat bu şu an alabileceğiniz en iyi soğutmaya sahip ve en yüksek işlemci frekanslarını çıkabilen laptoplardan bir tanesi.
Ona karşın şunu görüyorsun. CSGO'da ekran kartı sıcaklığı zaten bana net gösteriyor. Ekran kartını tam kullanmıyorsun.
Kesinlikle.
1080p'de her oyunda ekran kartım tam kullanılmıyor diye bir sorun etmeyin. Zaten burada amaç dediğim gibi tepkisel olması, düşük güç tüketiminde de gerekirse çalışabilmesi. 3080'i aldığınız zaman bir de alacağınız en büyük avantajlar bu makinede bir iş çalıştırdığın zaman Recep, gerçek 8 çekirdekli bir işlemciden bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Bunun içerisinde SMT ile 16 çekirdek gibi çalışıyor. Sanal çekirdeklerle birlikte. 32 GB belleğim var, yüksek frekanslı. SSD'de RAID'im var. Yani bununla sadece oyun oynanmaz. Bununla bayağı iyi iş yapılır ve kesinlikle sonuçları da gösterir. Ekran kartından orada daha da fazla yararlanabilirsiniz. Çünkü 16 GB belleği var yani Recep biraz abartmışlar. GDDR belleklerin bu kadar yüksek miktarda kullanılması da artık nereye gidiyoruz diye sordurtuyor bana.
Evet. Hem RAM açısından hem de VRAM açısından zengin bir cihaz olmuş. Depolama açısından da zengin bir cihaz olmuş. Asus'un ROG Strix Scar 17 inç modeli, artık biraz hani model isimleri de uzadı.
Evet.
Bunu da sürekli eleştiriyoruz Asus'a.
Evet, doğrudur. Eleştiriyoruz ama değiştirmiyorlar. Değiştireceklerini de zannetmiyorum. Eski Scar modellerini de incelemiştik. Yeni Scar modellerini incelemiş oluyoruz ama bu özellikle video, bu testler bu Ryzen 5000 serisi işlemcinin böyle en üst noktasıyla ekran kartının en üst noktasını çok güzel gösterdi. Çünkü 5900HX burada hız aşırtmalı.
Evet.
Yani bu işlemcinin ulaşabileceği en yüksek yerlerden bir tanesini gördüğümüzü umuyorum. Bundan sonrası daha hesaplı modeller, daha orta ekran kartlarına doğru bir gidiş ama daha amiral gemileri bitmedi. Bunun gibi farklı cihazlar teste gelecek. Bunları benim tavsiyem bulduğunuz zaman eğer ihtiyacınız varsa almanız yönünde olacak. Çünkü tedarikler sonsuz değil. İçinde bulunduğumuz yıl için söylüyorum. Aradan birkaç ay geçsin de alayım bulayım dediğiniz zaman her modelini bulamıyorsunuz. Öyle bir durum var. Sadece bilginiz olsun.
Evet. Sizler birlikte Asus'un ROG Strix Scar 17 inç G733 QS model dizüstü bilgisayarını test ettik. Bir başka testte görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.